Bu podcast İnce Fikirler tarafından yazılmış ve yapay zeka tarafından seslendirilmiştir. Hazırsanız başlıyoruz.
Merhaba sevgili dinleyenler, If A I Tell'in yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde konuşacağımız konu ambalaj markanızı nasıl öldürür ya da öne çıkarır. Hazırsanız başlıyoruz. Bugün size markalar için hayat memat meselesi olan o malum konudan bahsedeceğim. Ambalaj. Evet, yanlış duymadınız. Sıradan bir karton kutunun ya da plastik şişenin markanızı göklere çıkarabileceğini ya da yerle bir edebileceğini biliyor muydunuz? Ambalaj dediğimiz şey bir markanın vitrini. Ama bu vitrin öyle sıradan bir şey değil. İnsanların ürüne dokunmadan önce ilk gördükleri, hissettikleri şey. Eğer orada sınıfta kalıyorsanız markanız da sınıfta kalır. Şöyle bir gerçek var. Kötü bir ambalaj sizin en pahalı reklam kampanyanızdan bile daha hızlı bir şekilde markanızı mahvedebilir. Düşünün, milyonlarca dolar harcadınız, hedef kitlenizi belirlediniz, süper bir ürün yarattınız. Evet, harikasınız. Ama sonra bunu dandik, ruhsuz, sıradan bir kutuya koydunuz. Geçmiş olsun. Çünkü kimse oturup bir şişe suyun içinde saklı hikayeyi okumaz arkadaşlar. Görmüyorsa, anlamıyorsa, hissetmiyorsa bitti. Bir şeyi netleştirelim. Ambalaj sadece ürününüzü saklamak ya da taşımak için değildir. O, markanızın kimliği, sesi, duruşudur. İnsanların markanızı görür görmez verdiği o ilk izlenim tam da burada şekillenir. Eğer o ilk izlenimi kaçırdıysanız işi geri toparlamak çok zor olur. Size birkaç örnek vereyim. Mesela Apple, basit, net, hatta bazen can sıkıcı derecede minimalist. Ama o kutuyu açtığınızda, o hışırtıyı hissettiğiniz an, evet, kaliteli bir şey alıyorum diyorsunuz. İşte bakın, olay bu. Kendi markanız için bu hissi yaratabiliyorsanız kazandınız demektir. Bir de diğer uç var. Tamamen düşüncesizce yapılmış karman çorman ambalajlar. Ne bulduysak koyduk, idare etsin kafası bu markayı öldürür. Bir marka hikayesini ambalajıyla anlatır. Eğer ambalajınız markanızın hikayesini anlatmıyorsa boşuna para harcıyorsunuz demektir. Ve burada bir not. Ambalaj tasarımı demek her şeyi parlak yapalım demek değil. Hayır, bu değil. Minimalist olun ama hikayenizi anlatmayı da unutmayın. İki renk, bir logo yetiyor bazen. Ama önemli olan o kutuyu eline alan insanın bu marka tam benlik demesi. Peki şöyle bir soru sorabilirsiniz. Bizim bütçemiz küçük, nasıl fark yaratacağız? Çok basit. Bazen yaratıcı olmak paradan daha değerlidir. Küçük kahve markalarını düşünün. Türkiye'de bazıları kahvenin kendisini değil, paketini koleksiyon ürünü haline getirdi. İnsanlar sırf o ambalaj için kahveyi satın alıyor. İşte fark yaratmak bu. Bir diğer yaratıcı örnek Milk Makeup. Minimal bir ambalaj ama her ürün kategorisinde farklı bir tasarım hilesiyle fark yaratıyor. Sadece görsel olarak değil, işlevsel olarak da dikkat çekiyor. Ambalajı açtığınızda vay be bunu düşünmüşler mi diyorsunuz. İşte bu. Tüketiciyle bağ kurmanın bir yolu. Sonuç olarak hayır. Aslında sonuç olarak demiyorum çünkü bu bir sonuç değil, bir başlangıç. Ambalajınızı düzeltmek, markanızı bir üst seviyeye taşımak için ilk adımdır.
Eğer ambalaj nedir ki ya diyen bir arkadaşınız varsa ona bu bölümü dinletin. Bir kutu, bir poşet ya da bir şişe markanızın kimliği, hikayesi ve sesi olabilir. Ve unutmayın, ambalaj sadece bir detay değildir. Bazen her şeydir. Peki, ambalaj kısmı tamam ama beyniniz satın alma kararlarınızı nasıl etkiliyor? Cevaplar burada ve daha fazlası bir sonraki bölümde. Yeni bölümleri kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.